Evet arkadaşlar, şimdi sizlere PlayStation 3 Multiman'le nasıl açılır, nasıl oyun çalıştırılır onu göstereceğim. İlk etapta PlayStation'ımızın fişini takıyoruz. HDMI kablosunu televizyona kurduktan sonra joystick'imizden PlayStation tuşuna basıyoruz. Şimdi PlayStation'ımız çalışmaya başlıyor ve ekrana görüntü gelecek birazdan. Ve joystick'imize de bir ışığı yandı. Bağlantı kuruldu. Buradan sol tarafa geliyoruz. Aşağıda, en aşağıdan tekrardan çarpı tuşuna basıyoruz. Burada Multiman'ı seçip çalıştırıyoruz. Tekrar çarpıyla. Multiman'da oyunlar game olarak dizinde aşağıdan yukarı hareket ettirip görebiliyoruz. Mesela Lego Batman'e çalışacağız. Lego Batman'de çalıştırmak için üzerine geliyoruz. Tekrardan çarpı tuşuna basıyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Tekrardan ana menüye dönecek. Ana menüye geldi. Tekrardan yukarı, iki yukarı çıkıyoruz. Orada Lego Batman yazısını gördükten sonra tekrardan joystick'imizde çarpı tuşuna basıp oyunumuza giriş yapıyoruz. Şu anda oyunumuz yükleniyor. Görmüş olduğunuz gibi Multiman'da ve PlayStation 3'ten oyun çalıştırmayı öğrenmiş olduk.